Evet arkadaşlar part 6'yı çektik. Neyse devam edelim hadi. Kendini canlandır.
Alo.
Oh, ne yapıyor? Benim herhalde ben camda olmayayım.
Evet, hemen geliyorum.
Camda olmamam gerekiyor benim. Üst katta olayım. Üst katta onu izleyeyim.
Cadılar. Temas yok ama. Hangi büyü öğrettiğinizi bana söylesenize. Öğretmen ne demek?
Hop tamam.
Bu kitabı bazı özel sözler söylemem lazım.
Ne yapıyor?
Hangi kitap? Bu değildi. Şimdi şuraya koyacağım kitabı.
Of ne yapıyor bu ya?
Koy. Heh, koydum. Ne haber? Kaç tane? Ama benim bir işim var.
Of.
Hemen geleceğim cadılar. Tamam.
Yeter artık klavyeyi yazacağım ya. Ne zaman geliyor bu? Kız.
Nerede olduğunu bir öğreneyim. Hislerime göre evet şeyde.
Oyun oynuyormuş gibi yapayım ben. Evet oyun oynuyorum. Şu an ya da bir şey araştırıyorum. Çok şey olmayayım. Evet bir şey araştırıyormuş gibi yapayım.
Şunu ona vereceğim. Tık tık tık.
Kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Hop cadı.
Cadı mı? Ayıp olmuyor mu ama?
Sen cadı değil miydin?
Benim ismim var. Al. Bunu sana yazdım.
Acaba?
Yukarıda oku.
Çok arada mı? Tamam. Merhaba kahraman ama ben zaten seninle arkadaşım ama biraz uzak benden lütfen tehlikeliyim. Of, tehlikeli mi?
Çok tehlikeliyim.
Kitap yok. <laughs> Çok sinirliyim şu anda ya.
Bana da öğret o büyüyü ya. Öf.
Çok sinirliyim.
Şu günlüğümü bari şuraya koyayım.
Onun kapısını çok sert çalacağım ve kimse olmayacak. Tık tık tık.
Görüşürüz.
Tamam şimdi saklanayım şuraya. Çok sinirliyim şu anda ya.
Öf. Çok kötü. Sinirliyim baya.
Çok sinirliyim.
Kim o? Kapı şu kapı kilitle.
O kadar sert vuracağım ki şimdi. Tık. Çok sert vurdum.
Kim o? Sinirlendirme. Benim gücümle seni arattırmayın bak.
Ben kaçayım şuraya, beni göremedi en azından. Hop hop. Ben çadırda kamp yapıyormuş gibi.
Seni duyabiliyorum.
Ne diyorsun be? Sen? Ne alaka?
Evet. Şimdi o cadıyı tamam. Tamam. O büyüyü bana da ver kanka. Tamam. Hadi bay bay. Cadı okulunu geçeceğiz.
Tamam.
Oo. Şu, ay, bunu hep sonsuza kadar gideceğim.
Tık tık tık.
Kimsin lan sen?
Cadı artık yeter. Benimle çalışacak mısın, çalışmayacak mısın? Tehlikeli falan değilsin benim için. Benim özel güçlerim var, tamam mı?
Maalesef benim Cadılar Okulu'na gitmem lazım.
Oraya ben giremiyorum değil mi? Çok sıcak. Orası.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Gel.
Oraya ben girebiliyor muyum? Şu an zehirli mi?
Bizi takip eden yok değil mi?
Yok.
Gir şu içeriye.
Ne oldu? Gerçek söyle. Hayır mı, evet mi?
Ben Cadılar Okulu'na gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Ve bir yıl burada olmayacağım.
Nasıl? Okulda bir yıl kalmak mı?
Bak şimdi beni bir tane araba alıp gideceğiz, uçacağız. Ya da ben gidebilirim. Neyse ben tek başıma gidiyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Şimdi aradan bir yıl geçiyor.
Evet.
Uf, çok yalnızım ya.
Günlüğüme yazmayı diyorum.
Bir yıl geçti. Gelmedi mi acaba? Çok özledim hoca diye. Ve bu sefer kaba davranmak yok. Özel güçlerimi kaç gündür kullanmıyorum. Tek başıma olduğum için ve şu an unuttum. Gelmiş midir acaba? Tık tık tık.
Kim o?
Benim.
Gir.
Cadı bak, gerçekten seni çok özledim ve şu an hiçbir özel gücüm yok. Gerçekten unuttum özel güçlerim neredeyse. Aradan bir yıl geçti ve bu şehirde yapayalnızım.